Esaret iki yüz altmış dördüncü bölüm fragman Analiz. Orhun Hira'dan bir şeyler söylemesini isteyecektir. Böyle susarak bir yere varılmayacağını söyleyecektir. Ne hak ediyorsa söylemesini isteyecektir. Hira ise ne söylememi istiyorsun diyecektir. Beni nasıl kırdığını, bizi nasıl paramparça ettiğini mi diyecektir. Öyle ağır bir iftirayla suçlanmanın onu nasıl mahvettiğini anlatmasını mı istediğini öğrenmek isteyecektir. Hira, Orhun'u asla affetmeyeceğini söyleyecektir. Orhun'un Hira'dan tek isteği ise onu affettiğini duymaktır. Hira ise Orhun'un ona inanmadığını, tek bir gözyaşını dahi hak etmediğini söyleyecektir. Orhun Hira'dan özür dileyecektir. Hira ise hüznünün tesellisini Ali'nin kollarında bulacaktır. Nurşan, Kenan'a boşanma işi de amma uzadı deyince Kenan merak etme bitecek diyecektir. Adliyeye gidip dilekçe vereceklerini söyleyecektir. İşimize bakabiliriz diyecektir. Orhun ise belki bir gün Hira'ya kendini affettirebileceğine inanmaktadır.